Ahlat, Van Gölü havzası içinde bulunan Bitlis iline bağlı güzel bir ilçemiz. Özellikle geçmişte bolca su kaynaklarına sahip olması burasını bir cazibe merkezi haline getirmiş. Bölgenin tarihini Mezolitik ya da Paleolitik döneme kadar da götürebiliyor bazı araştırmacılar. Buradaki veriler bize eski Tunç çağından itibaren, yani milattan önce üç bin iki yüzlerden itibaren yerleşime sahne olduğunu gösteriyor. Burada Karaz kültürünün de özellikle Kafkasya ve Doğu Anadolu'da yaygın olarak görülen Karaz kültürünün burada da var olduğunu gösterdi bulgular.
Uzman raporlarını ve Ahlat Müzesi'nde bulunan eserleri incelediğimizde, Demir Çağlarında Urartuların, Genç Demir Çağı'nda Perslerin ve ardından da Romalıların bu bölgedeki varlıklarını bize göstermektedir.
bin kırk yediden itibaren buraya seferler başlıyor. Ve buraya gelen Türk akıncılar buranın yerleşime müsait olduğunu dönüşlerinde raporluyorlar.
Ama bu e, süreç zarfında Ahlat çok önemli bir misyon üstleniyor. Üs görevi veya e, bunun dışında toplanma ve dağılma merkezi olarak işlev görüyor. O nedenle de Ahlat'ta gördüğümüz gibi Selçuklu Meydan Mezarlığı belki en büyüğü ama bunun gibi birkaç tane daha mezarlık var. Bunlar da zaten bunun kanıtı. O nedenle Ahlat tarihte, özellikle Orta Çağ'da hem Anadolu'nun fethinde hem diğer e, siyasi e, işlerde büyük bir rol üstleniyor. Onu rahatlıkla söylemek mümkün. Bu dışında yani mezar taşları, kümbetler, diğer tarihi yapılar, çevrede yapı, yaptığımız araştırmalar bunun açık delili. Kubbetül İslam olarak bazı kaynaklarda, özellikle Nasır-ı Hüsrev'de e, geçmesi de buranın önemini ayrıca ortaya koyuyor. Çünkü Kubbetül İslam olarak adlandırılan Ahlat dışında iki şehir var.
Ahlat, tarihin en erken çağlarından itibaren yerleşime açık bir coğrafya olmuş. Özellikle bu coğrafyada mimari alanda kullanılan en önemli taşsa Ahlat'a özgü olan ahlat taşıdır.
Ahlat taşı, Nemrut Volkanik Dağı'nın eteklerinde patlamalar sonucu oluşan e, volkan kütlelerinin zamanla soğumasıyla oluşmuş bir taş türü. Volkanik tüf olduğu için işlenmesi oldukça kolay olan bu taş, güneş ile hava ile temasından itibaren sertleşme e, özelliğine sahip ve bölgede de yerleşen her uygarlık tarafından en çok tercih edilen taş türü de ahlat taşı olmuştur.
Uzmanlar Ahlat Selçuklu Meydan Mezarlığı'nın Orhun abidelerinin bir devamı niteliğinde olduğunu söylemektedir. Bu alanda kazılar bin dokuz yüz altmışlı yıllarda başlamış ve günümüze kadar gelmiştir.
Şu anda bulunduğumuz Selçuklu Meydan Mezarlığı, e, kaplamış olduğu alan ve üzerinde sekiz binden fazla mezar taşıyla ülkemizin en büyük Türk İslam mezarlıklarından biri. Bu mezarlık ve üzerindeki mezar taşlarını var eden ve bunu büyüklüğüne e, etki eden en önemli olay ise e, Orta Çağ'da bu bölgede yer alan taş ustaları.
Günümüzde o dönemler kadar ince sanatçılığa rastlanmıyor olsa da yine de hünerli Ahlatlı taş ustaları o eski dönemlere öykünürcesine bu kadim geleneği sürdürmeye çabalamaktadır.
Ahlat'taki bu kullanılan taş türünün şöyle bir özelliği var. Ocakta ilk çıkartıldığı zaman oldukça yumuşak bir yapıya sahip. Bu yumuşak yapısı sanatkarların daha rahat çalışmasını sağlamış. Üzerine aktarılan desenler o dönemin taşçı aletleri yardımıyla ya kabartma ya kazıma tekniğinde işlenmiş ve daha sonra bu taşlar doğaya bırakıldığında güneş ile havayla temasıyla birlikte sertleşince uzun vadede günümüze kadar ulaşabilmelerini sağlamış. Tabii hep olumlu taraflarından bahsediyoruz ama Ahlat taşının bir de olumsuz yönleri var. Volkanik bir taş türü olduğu için süngersi bir yapıya sahip. E, bünyesinde çok yoğun bir şekilde su tutuyor. Zaten e, topraksı bir özelliğe sahip olduğu için kütlesel olarak ağır, su da çektiği zaman e, taşlar üzerindeki bu statik dengenin kısmen kaybolmasına neden oluyor. Ayrıca üzerinde otsu odunsu bitki türü dediğimiz yosun tabakalarının, e, liken tabakalarının oluşmasına neden oluyor. Ve yine volkanik bir taş olduğu için içerisinde farklı mineraller, doğadaki ısı kayıpları ya da ısı farkları nedeniyle kopunca o boşluklara dolan sular orada bir tahribata neden oluyor.
Tabii burada bir diğer etken de bizim vandalizm olarak isimlendirdiğimiz çeşitli tarihlerde bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde insanların yapmış olduğu tahribat. Bu kapsamda sahamız içerisinde iki yüz on dönümlük arazi içerisinde yüz taşı proje kapsamında ele aldık. Bu hem projemizin bütçesiyle alakalı hem de baz aldığımız süre zarfı içerisinde kırk gün zaman dilimi içerisinde yapabileceğimiz taşı sınırladık. Öncelikle zemin blokajı dediğimiz dengesini kaybetmiş, yani bizim deplase olmuş dediğimiz sağa sola yatmış veya olduğu yere çökmüş olan taşların zemin blokajını yaparak dengeye oturtmak, teraziye almak. Bu birinci işlemimiz olacak. İkinci işlemde ise taşın gerek kendi yapısı gerekse insan etmeni nedeniyle kırık olan taşlara tümleme işlemi yapacağız. Tümleme işleminde bu kırık olan parçaları tekrar ayağa kaldırarak belki daha önce alanda var olmayan taşların yeniden var olmasını, yeniden hayat bulmasını sağlayacağız.
Sonuncu işlemimiz ise liken temizliği. Otsu odunsu dediğimiz bir yosun türü. Taşların yüzeyinde özellikle hava ve rüzgarın etkisi ve bunlarla birlikte kök salınımıyla ortaya çıkan bir yosun tabakası. Bunlar kök saldığı için kartuş içerisinde, yani desen aralıklarında zamanla o kılcal damarlara girerek patlamaya, yani desenlerin deforme olmasına neden oluyor. Bir diğer etken de şudur. E, liken tabakası kitabelerin okunmasını engelliyor. E, bu bilgilerin okunabilmesi, epigraflar tarafından doğru tercüme edilebilmesi için de liken tabakasının acilen temizlenmesi gerekiyor. E, bu projenin de zaten amacı bu düzeltilen, restorasyonu yapılan, likenleri temizlenen taşları e, turistlere, yani hem ülkemiz hem ulusal e, nezde hem de uluslararası alanda turizme kazandırmak, kültürel mirası UNESCO'nun öngördüğü Dünya Kültürel Mirası listesine almak. Tüm bu anlatılar doğrultusunda hazırlamış olduğumuz Tarihin Görgü Tanıkları Ayağa Kalkıyor projesinde yüz altmış üç bin avroluk desteği ile Avrupa Birliği'nin bize önemli bir finansman destek sağladığını belirtmekte fayda var.